İşlem gücünü Snapdragon'dan alan Realme'nin dokuz i cihazının inceleme videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber elimde görmüş olduğunuz dokuz i'nin detaylıca incelemesine bakacağız. İsterseniz gelin kutusunu açalım. Burada bize bir iç kutu karşılıyor. Bu kutunun içine de bakalım. Burada sim yuvamızı açabileceğimiz sim iğnemiz, hızlı başlangıç kılavuzumuz, garanti belgemiz ve şeffaf kılıfımız yer alıyor. Hemen onun dışında direkt telefonun kendisiyle karşılaşıyoruz. Telefonu kenara aldım. Burada otuz üç wattlık oldukça büyük bir adaptörümüz yer almış ve bu adaptörün hızlı şarj özelliğini kullanabileceğimiz bir tip C kablosu da yine içerisine yerleştirilmiş. Şimdi bir masamı toplayayım, sonrasında size telefondan biraz bahsedeyim. Tasarımıyla başlayacak olursak arka tarafta gördüğünüz gibi mavi bir renkle tasarlanmış ve geçişli bir renk olduğunu söyleyebilirim. Kamera noktası ise arka kapağın geneline hakim olan matlığa nazaran burada parlak bir yüzey kullanılmış. Gördüğünüz gibi üç tane kameramız güzel bir şekilde yerleştirilmiş. Yanında da bir tane flash bulunuyor. Son olarak alt tarafta da Realme'nin logosunu görebiliyoruz. Alt tarafını çevirdiğimiz zaman burada üç buçuk milimetrelik jack girişimiz, mikrofonumuz, tip C bağlantı noktamız ve hoparlörümüz yer alıyor. Üst tarafında ise bir tane daha mikrofon yerleştirilmiş. Yan tarafında parmak izi okuma özelliğine sahip bir güç düğmesi, diğer yanında ise ses açıp kapama düğmesi ve sim yuvamız yer edinmiş. Telefonumuzun boyutlarına baktığımız zaman yüz altmış dört nokta dört milimetre boyu, yetmiş beş nokta yedi milimetre eni, sekiz nokta dört milimetre de kalınlığı mevcut. Telefonumuzun ağırlığına baktığımızda ise yüz doksan gramlık bir değere tekabül ediyor. Telefonun ön yüzeyini çevirdiğimiz zaman oldukça geniş bir ekrana sahip olduğunu söyleyebilirim. Burada hemen sol üst köşeye ön kameramız yerleştirilmiş. altı nokta altı inçlik I P S panelimizin yanı sıra bin seksene iki bin dört yüz on iki piksel bir çözünürlüğü bizlere sunuyor. Yani Full H D Plus bir görüntü kalitesi mevcut. Piksel yoğunluğu tarafında ise dört yüz bir P P i'lik bir değer bizleri karşılıyor. doksan hertzlik ekran yenileme hızının yanı sıra ekran gövde oranımız ise yüzde seksen üç nokta doksan dokuz. Burada Matrix A I kamerasının yerleştirildiğini belirten bir ibare yer alıyor. Ana kameramıza baktığımız zaman elli megapiksellik bir kamera konumlandırılmış, f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip ve bin seksen p otuz F P S videoları bu kamera üzerinden çekebiliyoruz. İkinci kameraya baktığımız zaman iki megapiksel f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip makro çekimleri yaptığımız lensimiz yer alıyor. Üçüncü kameraya baktığımızda ise yine iki megapiksel ve f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip derinlik algısını oluşturabildiğimiz lensimiz de son olarak burada yerini almış. Ön taraftaki kameraya baktığımız zaman on altı megapiksel f iki nokta bir diyafram açıklığına sahip ve bin seksen p otuz F P S videoları bu kamera içerisinde çekebiliyoruz. Gelin hemen kameralarımızı test edelim.
Evet, şu anda gördüğünüz görüntü ve ses Realme'nin ön kamerasından gelmekte. İç mekandayım, gelin isterseniz bir de dışarıya çıkalım, bakalım nasıl bir performans verecek. Evet, şu an dışarıdayım, hala ön kameradayım. İsterseniz biraz da böyle yürüyeyim. Gördüğünüz gibi ön kamera performansımız aynen bu şekilde.
Evet, test görüntülerine baktığımıza göre şimdi işlem gücüne bakalım. İçerisinde videonun başında da belirttiğim üzere Snapdragon altı yüz seksenden yararlanılmış.
Kendisi sekiz çekirdekli bir işlemci ve iki nokta dört gigahertz frekans hızlarına kadar ulaşabiliyor. Bunu destekleyen grafik işlemci tarafında ise Adreno altı yüz ondan yararlanılmış. Bu da bin yüz megahertz çekirdek hızlarını görebiliyor. RAM tarafında dört gigabaytlık bir RAM'imiz var ama burada L P D D R dört X RAM yongası kullanılmış. yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolamamızın yanı sıra yetmediği noktalarda kendini S D kart desteğiyle bir terabayta kadar yükseltebiliyorsunuz. Pil gücüne baktığımız zaman beş bin miliamperlik oldukça büyük bir batarya içerisinde barındırıyor ve otuz üç wattlık kutu içerisinden çıkan adaptör ile hızlı bir şekilde kendisini şarj edebiliyorsunuz. Kablosuz bağlantı noktalarında Wi-Fi beşi ve Bluetooth beş nokta sıfırı görebiliyoruz. Bu da en düşük gecikmeyle tüm bağlantılarımızı sağlayabileceğimiz anlamına geliyor. Ayrıca kendisinde çift hat takılabiliyor. Bu sayede hem şirket hattınızı hem de kişisel hattınızı aynı telefon üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Güvenlik tarafına baktığımız zaman parmak izi okuyucusunun yanı sıra ön kameradan kendisinde yüz tanıma teknolojisinden de faydalanabilirsiniz. Elimde görmüş olduğunuz mavi rengi dışında bir de siyah rengi mevcut. Siz de ürünle ilgili daha fazla teknik detaya ve satın alma bağlantısına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.